Mira ve Leo, haritadaki desenlerin bir portala açıldığını keşfeder. Portaldan geçmek için gece gizlice laboratuvardan çıkarlar. Koordinatlar aktive olduğunda parlak bir ışık huzmesi yükselir. Kendilerini bilinmeyen bir çağın sınırında bulurlar. Kapı açıldığında karşılarında duran figür, Prens Aaron. Zamansız bir astronot prens olması bir tesadüf değil. Aaron, başka bir zamandan gelmiştir ve aşk ile bilimin kesiştiği bir görevle donatılmıştır. Mira, Aaron'ı tanıdığını ama nasıl hatırlayamadığını merak eder. Leo ise şaşkın ama koruyucudur. Mira'nın armaceti olmuştur artık. Üçü arasında nazik bir dostluk başlayabilir. Mira'nın kalbindeki boşluk yavaşça dolar. Fakat hala portal kapatamazlar. Çünkü Aaron'ın dünyasında bir tehlike henüz yüzeye çıkmamıştır. Aaron kapıyı kapatmak üzereyken bir patlama sesi duyulur. Gökyüzünde portala yakın bir bölgede ışık dalgalanır. Erin, "Hayır," der. Mira ve Leo geriye baktığında yeniden açılan kapıdan bir gölge süzülüyor, prensesin krallığını tehdit eder gibi.